90'lı yıllara damgasını vuran efsane oyunlar vardı. Bunların çoğu yeni bir oyun türü başlattı desek yalan olmaz. 3 boyutlu oyunların yeni yaygınlaştığı bu dönemde etkileyici yapımlarla karşılaşmıştık. Bu videoda First Person Shooter denilen türün standartlarını belirleyen efsane bir oyuna göz atacağız. Doom. Bu arada video ilginizi çekerse abone olup like butonuna basmayı unutmayın çünkü duyduğum kadarıyla unutanlar oluyormuş. Hatırlattıktan sonra anlatmaya başlıyorum. Video oyun sektörü yükselişler ve düşüşlerle şekillenirken 90'lara kadar geldi ve o dönemlerde ev bilgisayarları ya da ev konsolları yaygınlaşmıştı. Arcade oyunlar genelde ilerleyerek bölüm geçtiğimiz eğlence odaklı yapımlardı. Konsollarda Mario fırtınası eserken bilgisayarlarda daha çeşitli yapımlarla karşılaşıyorduk. Strateji oyunları, simülasyonlar, dövüş, savaş tarzı ya da bulmaca oyunları gibi çok farklı türde oyunlar çıkıyordu. Fakat hala bir şeyler eksikti. Sanki taşlar yerine oturmamış gibiydi. Bunu fark eden iki oyun dahisi John Carmack ve John Romero. Kendileri id Software firmasının kurucularıdır. Küçüklükten beri oynadıkları oyunlardan etkilenen bu ikili bilgisayarlar ve programlama konusunda kendilerini geliştirdikten sonra kendi oyunlarını yapma fikrinin peşine düşerler. Romero, Carmack ve ekip arkadaşları Tom Hall birlikte Mario benzeri bir oyun üzerinde çalışmaya başlarlar. Buna Dangerous Dave of Mario derler ama telif sorunu olmasın diye Dangerous Dave olarak yeniden adlandırırlar. Nintendo oyunlarını PC'ye aktarmak gibi bir fikirleri vardır. Nintendo'dan red cevabı alırlar ama yaptıkları çalışmalar bir başka firmanın dikkatini çeker. Apogee Software olarak bilinen bu firmanın desteğiyle 1990'da Commander Keen oyununu geliştirirler. Bu arada Apogee oyunları da efsanedir. Birçok oyununu oynamıştım. Bu tarz yana kaydırmalı bir platform oyunudur Commander Keen. O dönemlerde 3 boyutlu oyunlar vardı fakat bunlar birinci şahıs kameradan kendi gözümüzden gördüğümüz oyunlar olsa da hem oyun mekanikleri yeterince akıcı değildi hem de grafik kalitesi olarak tek renk poligonlardan oluşuyordu bu oyunlar. İlk 3 boyutlu first person shooter oyunu hangisi derseniz Maze War isimli oyun diyebiliriz. id Software 1991 senesinde önce Hover Tank isimli oyunu çıkardı. Bu firmanın ilk 3 boyutlu FPS denemesiydi. Basit bir oynanış mekaniği vardı. 3 boyutlu bir haritada düşmanları yok ediyorduk. Duvarlar, yerler, her şey tek renge boyanmış çokgenlerden oluşuyordu. Daha sonra PC ve Apple bilgisayarlar için Catacomb 3D adında bir oyun geliştirdiler. Bu oyunu da çocukken oynamıştım ve bitirmiştim. 3 boyutlu haritalarda sağa sola dönüp ileri geri hareket ettiğimiz bir oyundu bu. Çeşitli düşmanlar geliyordu. Onları yendikçe çıkışa ulaşıyorduk ve bir sonraki bölümden devam ediyorduk. Catacomb 3D ilk kez texture mapping tekniğini kullanan oyundu. Yani artık oyunda tek renkli poligonlar, şekiller yoktu. Texture kaplamalı grafikler vardı. Ayrıca bu oyun ilk kez el görünen ateş etme mekaniğine sahip first person shooter oyunudur. İşte türün standartlarından biri. Günümüz oyunlarında da yönettiğimiz karakterlerin kollarını silahı Görüyoruz. Ayrıca Catacomb 3D ilk kez bir FPS oyununda müzik kullanmıştı ve ölen düşmanlar yerde duruyordu. 3 boyutlu bir shooter oyununda bu özelliği ilk kullanan oyun yine Catacomb 3D'dir. İşte bu oyun ekibin FPS türünde geliştirdikleri bir başka çalışmaydı ve son da olmayacaktı. 3 boyutlu programlamanın oyunlardaki etkisini fark eden ekibimiz daha gelişmiş oyun mekaniği üzerinde çalışmaya başladı ve 92 senesine geldiğimizde Wolfenstein 3D isimli oyununu yaptılar. Nazilere karşı savaştığımız bu oyunda kapalı bölümlerde ilerleyip farklı silahlar buluyorduk. Düşmanları yok etmek ve bölüm geçmek yine asıl amaçtı. id Software'in bu oyunu türün standartlarını biraz daha yukarı çekmişti. Hatta bu oyun ilk gelişmiş first person shooter olarak bilinir. Bunu size şöyle açıklayabilirim. 90'lı yılların ortalarında bilgisayarlarınıza oyun almak istediğinizde bilgisayarcılara gitmeniz gerekiyordu. Bunlar genelde pasajlarda olurlardı. Biz küçükken Kadıköy pasajında en alt katta bir dükkan vardı. Oradan alırdık. Bu dükkanlar donanım malzemeleri sattıkları gibi disketlere oyun da kopyalıyorlardı. Oyunları seçmek içinse listelerde alfabetik sırayla yazılmış oyun isimlerine bakardık. Oyunun adının yanında disket adedi ve oyun türü yazardı. İşte bu dönemde First Person Shooter diye bir tanımlama olmadığından kendi gözümüzden gördüğümüz oyunların türünde Doom gibin yazardı. Çünkü Doom türün standartlarını oturtan oyundu. Peki Doom almak için listeye bakınca onun türünde ne yazardı? Küçükken merak edip bakmıştım ve Wolfenstein gibin yazdığını gördüm. İşte 92 senesinde çıkardıkları bu oyundan sonra ekibin aklına hep daha iyisini yapmak geldi. Daha sonra Doom üzerinde çalışmaya başladılar. Proje tam 15 ay sürecekti. Ekip daha önce yaptığı oyunlara benzer ama onları daha ileri taşıyacak bir oyun geliştirmeye çalışıyordu. Bu konuda artık deneyim sahibi olmuşlardı çünkü önceki projelerinden hem deneyimleri vardı hem de bunlar başarılı oyunlardı. John Romero bir röportajında Doom'u geliştirmeye başlamadan önce basına bir ilan verdiklerinden bahsediyor. Bu ilanda yeni oyunlarının dünyadaki en iyi oyun olacağını söylemişler. Hem de bu ilanı bir satır bile kod yazmadan paylaşmışlar. Romero bunu anlatırken gülerek neden bunu yaptık bilmiyorum diyor. Ama gerçekten yeni ve heyecan verici bir şey yaptıklarını fark ediyor ekip. John Carmack ve John Romero yeni projelerini Next Station denilen bir işletim sistemi üzerinde C programlama dilinde geliştirmeye başladılar. Öncelikle oyun motorunu kodlamak gerekiyordu. Doom projesi MS-DOS işletim sistemi kullanan PC'ler için geliştiriliyordu. Projeye başladıklarında 92 senesinde oyunu çalıştıracak bilgisayarların donanım gücü günümüzde kıyaslanamayacak kadar zayıftı. Yaptıkları oyundaki her şey bu donanımlarda sorunsuz ve akıcı çalışmalıydı. En basiti oyun motoru 3 boyutlu bir haritada yer alan çok sayıda nesneyi çizdirmeliydi hem de aynı anda. Kapılar etkileşimli olmalıydı, yani açılıp kapanacaktı. Merdivenlerle farklı katlara çıkılacaktı. Tüm nesneler texture kaplamayla çizilmeliydi. Düğmeler, asansörler, hareketli düşmanlar, farklı silahlar ve geliştirmeler. Tüm bunlar dinamik olarak aynı anda ekrana çizdirilmeliydi. Ayrıca haritalarda ışık ve karanlık etkisi de kullanılacaktı.
Doom ilk kez bütün yüzeylerinde yerler, duvarlar ve tavanlar gibi tüm nesnelerde texture kaplama kullanan bir oyundu. Düşmanlar ve nesneler iki boyutlu sprite'lardan oluşuyordu. Bunlar hiç göze batmıyordu. Düşmanların bazıları çizimle, bazıları da gerçek heykel tasarımlarının dijital ortama aktarılmasıyla geliştirilmişti. Oyunda kullanılan bir resimdeki gökyüzü, Çin'de bulunan Yangshuo mağarasında çekilen gerçek bir fotoğraftan alınmış. İlk teknoloji demosu çıktığında oyun böyle bir şeydi. Bu oyun yapım sürecinin bir parçasıdır. Yani gayet normal oynanabilir bir ilk sürüm çıkarıp neler yapabileceklerini görmüş oldular. Haritanın tüm bölümlerindeki kaplamaları görebildiğimiz bu demoda ufak bir bölümde hareket edip bize saldırmayan birkaç yaratıkla karşılaşıyorduk. Pompalı tüfeği kullanabiliyoruz ama henüz herhangi bir saldırı etkileşimi yok. Tüm bunlar geliştirilmeye devam ediyor ve sonraki sürümlerde yavaş yavaş oyun çok farklı bir hal alıyor. Yeni silahlar, farklı düşmanlar, çok sayıda farklı bölüm, hatta sonrasında oyunu multiplayer olarak da geliştirdiler. Doom neden bu kadar sevildi derseniz oyunu sevdiren şey yenilikçi yapısı ve basit oyun mekaniklerine sahip olmasıydı. Yani oyun o güne kadar hiç denenmemiş şeyleri bir araya toplayıp oyunculara sunuyordu. Oyunun grafikleri daha önce kullanılmamış teknolojiler sayesinde etkileyiciyken yapmak gereken tek şey düşmanları öldürüp bölüm geçmekti. Tabii ki hayatta kalmak şartıyla. Oyunun konusu çok karmaşık da değildi. İlk başta bir filmin oyununu yapmak istemişler. Hatta Alien filminin atmosferinde geçen bir oyun olabilirmiş Doom. Fakat lisans konusunda anlaşma sağlanamayınca kendi kurguladıkları hikayeyi kullanmışlar. Mars'ın uydusu Phobos'ta kurulan araştırma üssünde yapılan ışınlanma deneyleri ters gidiyor ve cehennemden gelen iblisler Mars'ı istila ediyorlar. Bu durumu araştırmak için bir grup asker gönderiliyor ancak biri dışında hepsi yok ediliyor. Biz de hayatta kalan tek asker Doom Guy olarak tüm cehenneme karşı savaşıp dünyayı korumaya çalışıyoruz. Oyuncular hikayenin derinliğini önemsemeden Doom oynamaya devam ettiler. Bu konuyu John Carmack basitçe açıklamış ve bir oyunun konusu porno filmin konusu kadar önemlidir demişti. Burada şu açıdan doğru söylüyor. Hikayesi sürükleyici oyunlar elbette oyuncular tarafından sevilerek oynanıyor. Fakat bir oyun eğer oynanış mekaniklerini eğlenceli ve sürükleyici halde sunmamışsa hikayesi ne kadar derin olursa olsun o oyun başarılı olmuyor. Çünkü bir oyunun en önemli özelliği oynanabilir olması diye düşünüyorum. 1993'te çıkan Doom'la id Software yeni bir tür inşa etmişti. Adım adım geliştirdikleri oyunlarla bu türü oyuncuların beğenisine sundular. Doom bu türün öncüsü olmuştu. Filmlere konu oldu. Ona benzeyen çok sayıda oyun yapıldı. Kimileri unutulup gitti, bazıları kattıkları farklılıklarla oyuncuların beğenisini kazandılar. Fakat şu gerçeği inkar edemeyiz. First person shooter deyince saygı duyulması gereken tek oyun rahatlıkla Doom diyebiliriz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer beğendiyseniz ve daha iyi videolar üretmeme destek olmak istiyorsanız lütfen videoyu beğenin ve abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. İnanın bunları yapmak hiç zor değil ama videoyu hazırlamak günler alabiliyor. Şimdiden herkese teşekkürler. Daha farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.